Arkadaşlar şimdi geldik sayısının sondan kaç basamağı 9'dur. Hep böyle sondan kaç basamağı 0'dır soruları yapıyoruz ve onlara aşinasınız. Ama sondan kaç basamağı 9'dur sorularına pek aşina olmayan arkadaşlarımız vardır. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle şöyle yapalım. Mesela benim elimdeki sayı 10 olsa ben bu 10'dan 1 çıkarsam, bakın 10'un 1 basamağı, sondan 1 basamağı 0. 1 çıkartırsam 9, sondan 1 basamak 9. 1000'i alalım. 1000 sayısından 1 çıkartırsam sondan kaç basamak? 3 basamağı 0. 1 çıkarttım. Sondan 3 basamağı 9 oldu. Yani bir sayının sondan kaç basamağı 0 ise 1 çıkartınca da o kadar basamağı 9 oluyor. O zaman ben ne yapacağım? Şu işleme bakmak yerine şunda kaç sıfır var? Kaç sıfır var? İşte buna bakacağım arkadaşlar. Nasıl bakıyoruz peki buna? Arkadaşlar kaç sıfır var sorularında direkt 5'e bölüyoruz. Kaç sıfır var sorularını direkt 5'e bölüyoruz. Her zaman bu. Bunu şey yapın siz. 33'ü 5'e böldüm. 6. Kalanla işim yok. 6 5'ten büyük olduğu yüzden bir daha bölüyorum. 1. Şu 6 ile 1'in toplamı bana cevabı veriyor. 7'dir arkadaşlar. Sondan 7 basamağı 0'dır. 33 faktöriyelin 33 faktöriyelin 1 çıkarınca da sondan 7 basamağı 9 olur.